Bugün sana belki de seni anlatan bir hikaye anlatacağım. Ama baştan uyarayım. Bu hikayede kendini bulabilirsin. Bir gün, sıradan bir parkta, sıradan bir bankta genç bir kadın oturuyordu. Kucağında bir defter vardı, elinde bir kalem. Ama yazamıyordu. Kelimeler sanki küs olmuştu. Ve sen? Evet sen. Sen de bazen böyle hissetmiyor musun? Ne yapman gerektiğini biliyorsun ama hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Kadın kafasını kaldırdı ve etrafına baktı. Koşan bir çocuk gördü. Bir adam güvercinlere simit attı. Ve o an gözleri doldu. Çünkü hayat geçiyordu. Ama o sadece izliyordu. Tam o anda yanına biri oturdu. Hiçbir şey demedi. Ama sessizliği çok şey anlattı. Kadın fısıldadı. Bazen çok yoruluyorum. Adam ona bakmadan cevap verdi. Yorgunluk yanlış hayatın sesidir. O cümle içini parçaladı ve kadın eve gitti. Defterini açtı ve yazdı. Artık sadece yaşamak istemiyorum, hissetmek istiyorum. Belki bu video senin için bir banka oturmak gibidir. Belki sen de sadece izlemekten vazgeçersin ve hayatını yeniden yazarsın. Unutma, bazen bir yabancının sözü seni kendine en çok yaklaştıran şey olabilir.